Herkese merhaba, ben Mahsun, bu da Ferhat ve babası var.
Ha?
Ha?
Devam devam devam. Biri
Abi aklın ortasındayız biz şimdi. <laughs> Aa, bir, bir dakika, birini gördüm orada.
ateş etti işte o.
Abi evin yanında lan. Ha, adam evin içinde abi.
Oğlum yürü yürü onun.
Abi benim silah. Aa, headshot attım.
Onun güzel eşyaları var. Nerede o? Fa Oo.
Tamam öldü.
Abi biri daha var.
Abi biri
Vurdum.
Tamam ben of.
Sen o Aa, biri daha vuruyor.
Abi,
Öldüm. Öldüm, biri daha vuruyor.
tamam.
Farmın orada.
Tamam. Tamam hepsini öldürdüm abi. A, ananı. Abi kaç kişi bunlar? Tamam abi hepsini öldürüyorum. Tabii ananın. Abi şu an vurma piç, vurma. Abi gel hadi. Hadi gel gel gel. Abi üç, üç tane full gear ceset var burada, yürü.
Tamam da önümde biri daha var. Üç kişiler lan.
Olsun ya, aman öleceğim şimdi.
Üç kişiler, bandaj bas.
Abi öleceğim öleceğim. Abi öldürecekler beni. Gelme pezevenk. Bir de yumruk atıyor ya. Hay V I P'sine takayım. Gel lan buraya. Ferhat adam var şurada V I P. Tam daradım. Abi şurada bak. Heh. Oğlum çok kişi geliyor buraya. Az önce üç kişi geldi. Üçünü de indirdim var ya, müthişti. Yine mi geldi? Niga. Abi Alice Bek aldı kaçıyor ya. Ver lan onu. Ben bir tek onu alacaktım. Oha, beyzbol şeyle gelmiş. Abi. Abi Alice Beck'i kaçırdılar ya. Abi nerede o adam? Abi Alice Beck'i buldun mu? Abi yine geliyorlar. Oo. Abi durum vahim. Üf, mermi yedim, mermi yedim. otuz can. Öldüm abi. Oğlum adamlar item'ını topluyor hemen ya. Niye herkes bir anda yan yana geldi? Vur abi onu. Yerde başka silah var mı? Arkandayım. Tamam buldum ben ben. Tamam buldum. Nerede abi adam? Bekle beraber gidelim.
Farmın içine girdi herhalde.
Ha, çıktı çıktı.
Çıkmadı. Vurdum.
Dışarıdakini de vuruyorum abi. Dışarıdaki ölmedi.
Vur.
Ferhat dışarıda biri var. Hemen farmın önünde. Vurursun. Öldüm lan ama acaba headshot yediğim.
Elis Pack'i buldum. Arkandan biri geliyor.
Bir dakika. Üf, itemlar, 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 itemlar. Ver, ver. Oha bunlar benimmiş.
Benim benim itemları çarpmışlar.
Pezevenk herif. Uf, her şeyi al, her şeyi, her şeyi. Aniga.
Adam dışarıda silah aldı bak. Dikkat et, geliyor.
Abi yumruklu oha.
Arkanda.
Ananın üç can, üç can. E, e, bastım.
Bandaj.
Abi. Şunu da vur Ferhat.
Vurdum bir kere.
Headshot dedi, ölür o, bırak. Bomba attım, tamam. Gelmez artık. Abi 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 ölme. Geleyim mi?
Vurdum vurdum.
Aa, biri var orada ileride. Silahlı mı değilmiş, tamam.
Arkamızdan eşyaları toplayın.
Şunu at, şunu al, şunu al. Abi olay çıktı. Abi çok fena olay çıktı. Abi yerde çok item var ya.
Topla topla.
Şunu at. Abi adamlar silah almasın bak, dikkat et ona.
Fazlasını at.
Alırsa atlarlar yani.
Fazlasını at silahları.
Hop silah aldı biri. Abi bomba attı içeri.
Bom bomba attı.
Bomba bomba koş koş. Aa, ya ay ananın. Abi çok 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 yine. Bomba atanı vurdum ben. Öbürünü de vurdum, tamam. Burada başka ne var abi? Durum var, al.
Gelen daha çok var.
Timberwolf var, al. Bandage.
Sana yumrukla gelen var sanırım.
Hani.
Ha, e, silahları alıp yumruklaşan var.
Abi benim hoparlörden ses mi kasıyorsun sen ya? Bu ne? Ne olduğuna bakaydım. Ha, butterfly. Tamam gel gel. Gel, her şeyi aldım ben. Abi her şeyi aldım, gel.
Benim şuradakileri almadı sanırım.
Aa, abi arkanda zombi varmış. O, o zombi mi lan o?
İnsan da geliyor.
Abi al onu. Vurdum bir tane.
Vurdum bir kere.
İkinciyi vuramadım. O bir yanda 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 geldi. Öldü.
Ya, kanamadan öldü.
Gel abi. Gel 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 daha kötü.
Bir dakika şunları alayım.
Abi biri silah alıyor. Tamam öldü. Abi yerde silah bıraktık ya. Abi bak yine geliyorlar.
Abi geliyorlar.
Kuyut atalım mı?
Benim şurada rangerlarımı alıp çıkmam lazım.
Abi öldürecek beni ya.
Çık o zaman çık. Aldım ben eşya.
Tamam ben de aldım her şeyi.
Hatta ben fazlasını aldım.
<laughs> Aynen ben de karlı çıktık. Tamam eks.
Bir dakika ben daha.
on metreden yumruk atıyorlar ya.
Ha daha silah buldum bir dakika. Alayım da bari. Boşa kalmasın.
Sen uzaklaş oradan bence. Yerde Timberwolf falan var. Headshot'ı yedin mi görürsün.
Bir dakika. Gelsinler bir dakika. Abi savaşıyorlar eşya alacağım diye şu an. Aa ateş ediyor. Aa bana da ed- ediyor.
Sana da edecek tabii.
Çıktım.
Çıktın mı? Okey.
Başka server'a girek.
Şimdi şeye gel. Aa, orası bir atışsın da. Neydi? Land, Land of Death var, oraya gel.
Şekler. Bir dakika. Benim eşyam yok. Bir dakika.
Yakınsın. Baya yok. Az var. Ama sana mermi ayarlayacağım bir dakika.
Ben şu an sadece Timberwolf bulabildim. Çatışıyor adamlar.
Tamam, bir şey bulmana gerek yok, gelsen.
Bekle bekle. Şeylerin altını geziyor. beş tane de School five mermisi. Sana doğru gelen biri var.
Hani? Nerede?
Bilmiyorum. Daha doğru koşuyordu. Büyük ihtimal sana doğru aynen.
Item'ı var mı? Hallederiz ya. Silahım var benim. Ups. İşte o belki problem. Sen misin ateş eden? Nerede abi? Çok yakınım şu anda. Kimse yok.
Şu aşağıda kaçıyordu. Çıkmış oyundan abi.
Oha, aç herif. Neyse gel. <laughs> Aynı biz gibi. Mermim var mı şey için? M dört için falan.
Ha.
Neyse bir dakika şuna bir bakayım. Hacı pompalı kullan şimdilik. M dört mermisi bulunca şuna takarsın al.
Timberwolf'un mermisini sökebilirsin. Bir tane var.
Bir tane mi? Niye sökeyim abi?
Bekle o zaman.
Ve bug'a girdi o galiba. <laughs> Gitti. Pompalıyı kurtar oğlum, o da girer bug'a görürsün.
Aşağıdaydı adam herhalde. Dur.
Dürbün var, bakıyorum bir şey yok. Okey, direklere baktın mı? İyi, biz artık yavaş yavaş tarlaya doğru. Arabaya baktın mı? Peki. E sen yakından sık bak, uzaktan bir işe yaramıyor. Yakından tek atar ama uzaktan hiçbir işe yaramaz. Ama cidden tek atar ha. Hiç acımıyor valla. Hani dedim ya iki adam arkadan vurdum diye. İşte o bu serverda. Bir de bak. Abi ne bileyim ikisini de soydum bir baş çıkmadı yani. Adamlar cıbılmış. Mermileri falan yokmuş yalnız. Sadece bir silahta mermileri vardı. O kim abi, sen misin? Ha, araba var lan şurada. Gidiyor. Uf, oraya millet doluştu.
Ben diğer serverda A K mi çarptım herhalde. Ya çarpmasam bile A W P gibi ama işte dürbünlü A W P çarptım. Taramalı çarptım. beş yüz kadar <laughs> mermi çarptı.
<laughs> Abi ben <laughs> her şeyi cepledim. Yer kalmadı, çıktık artık. İyiydi ya bence.
Ben çıktım ya.
Hani yine de karlıydı yani.
Ama ben kanıyordum çıkarken.
Abi ben yer olsa da az daha alacaktım da. Neyse. Sen kanıyor muydun?
Evet, elli dört canım vardı ve kanıyordum.
Bandajın var mıydı?
beş tane herhalde.
Oğlum ben beş altı kadar mermi yedim lan bandajı basa basa öldüm ya. Mumyaya döndü abi adam.
Abi bana üç yerden saldırdılar. Biliyor musun sen?
Ah ah işte.
Kardeş hani arka tarafın var ya senin.
Hmm.
Ee, şeyin gözükmedi, back yazıyor.
Ne yazıyor? Bek yazıyor.
Hani bazen gözükmüyor ya.
Ha. Bende yer var bak, çanta yerin yoksa ver ben alırım.
Colt magazin var, buldum.
Mermisi.
yedi.
Colt magazin neydi lan? Ha bir dakika.
Tekli var ya.
Bende ne var? Kobra var abi.
Colt Kobra mı o?
Civilian falan bulursan iyidir. Civilian işimizi görür yani.
Hayır.
Yok ok.
Ama o doluyor bir şeyle. Nereye doluyor? Oğlum civilian bulsak, civilian bulsak hayatımız kurtulacak. Ben sana pistol veririm abi. yirmi mermisi var, hem tarayabiliyor da. Güzel bir... Ups. Ay gördüm. Vay pis sniper seni.
Sniper o değildi ki.
Aa ne abi? Aa aşağıdaymış sniper, kaçıyor. Öl lan. Aa kaçtı, tamam boş ver. Bu da bir şey vardı, ben gördüm ya. Kardeş senin neyin var? Bir bok yokmuş. Testeresi var, onu alırız.
Benim baltam var.
Biz ufaktan kaçalım şuradan. Oğlum bu oyunda gece olmasından nefret ediyorum. İğrenç bir şey ya.
Niye?
Ne bileyim abi. Hani ateş etsen görüyorlar herkes. Of öldü.
Başka?
Ateş etsen herkes görüyor falan filan. Ya en büyük neden o zaten. Sen attın mı abi? Alo.
Attı attı attı.
Abi bas konuştasın, unutma şunu ya.
Tamam. Oh.
Evet demin ki
Başka bir yere girelim. Hiç oynamadığımız.
Abi demin ki soğumuş mudur forum?
Hiç oynamadığımız bir şeye girelim.
Abi demin demin lootladığımız yer soğumuş mudur? Demin hani adamlar ölüyordu falan filan.
Bakayım.
Aynen gir bir bak bakayım ne varmış.
sekiz kişi var abi, solmamış.
Aynen abi gir. <laughs> Yorumlar apayrı yalnız. Tamam ben girdim, temiz gibi. Hatta aşırı temiz.
Değilmiş benim yanımda üç kişi.
Ananın çık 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 çık. Abi be. Var ya oğlum onlar benim dibimdeydi lan, sen gördün mü bunları?
Benim de dibimdeydi, tepemdeydi. Birinin eşyası vardı.
Abi üstüme üstüme koşturuyordu.
Ben başka bir C V bulayım sana.
Ya ben biliyorum abi, bırak sen bekle. O kadar çok yerde oynadım ki şu unturned nokta rocks Ace yazıyor ya ortasında. Biliyorsun değil mi bunları?
Eagle Fire var.
Ortasında Ace yazan bir server.
Bekle.
Çevrimiçi olayım da join at bana işte ya.
He buldum evet.
Server bir işte, gir ona.
Farmı lootlayıp da geleceğim.
Peki. Ben de şimdi neler varmış bir bakayım ya, unuttum. Aa, bir tane Sniperska var. Ondan sonra otuz bir mermisi olan bir M dördüm var. Sonra Obran var ama mermisi yok. İki tane full yemeğim var. Güzel yemekler.
Tünelin orada iki kişi var.
Öyle yani. Sana silahım var benim de.
Bekle bekle, adam öldüreceğim.
İyi, ben sniper'lıyorum buradan. Kim görürsem darıyorum abi. Sen takıl oralarda. Bulursun beni.
İki adam var. Birine üç kere kafasına vurdum, ölürse pompalısını alıp diğerine vururum. Ki bana
Ben oraya doğru geleyim ya. Uzaktan korurum seni.
yok ya. Gölün içine girdi.
Niye la? Yardım istemiyor mu?
Gel gel, gölün içindeler.
Görünce of, sulardan vurmak çok güzeldir. Böyle tam efekt var mı bilmiyorum bu oyunda da.
Adam öldü kanamada.
Öldü mü? Neyi vardı?
Pompalısı. Biri daha var ama onu yumurtlayamadım.
İyi, onu ben indiririm görürsem. Yani dörde geçeyim de ne oldu ne olmaz şimdi.
Sana doğru geleyim de ben.
Abi bugün oynuyorum. Aa, adam gördüm bir dakika. Kim lan o? Öldü. Abi bugün oynuyordum, tamam mı?
Gel. He.
Baktım tek başıma olmuyor abi. Gittim önüme gelen arkadaş olalım falan dedim. Kanki ne haber falan filan filan. Abi oldu bu sekiz kişi. Önümüze geleni deşiyoruz. Müthişti ya. Böyle üç kişi öldürüyorlar. beş kişi gidiyor onu tarıyor falan. Baya güzeldi yani.
Arkamda adam var. Eşyası var mı? Bakacağım.
Amca görüyorum seni. Gel buraya doğru.
Bekle, adam vardı. Bakmam lazım.
Öldürdüm.
Oo, neleri var.
Öldürdüm abi. Al. Neleri varmış ben de alayım lan az.
Odun.
Üf, odun. Ev yaparız.
Al al al.
<laughs> Timberwolf. Silahları ben alırım, bırak ya. Tamam, belki alamam.
Diğerleri bug'da kalmış.
Şu Dragon Fang'i alamıyor musun?
Yürü.
Tamam o zaman yürü gidelim. Nereye gidiyorsun? Ev yapmaya mı? Odun alayım mı ben o zaman?
Var bende. Bunlar bir bitsin gel. Onlar bug'da zaten.
Alınmıyor zaten. Neyse. Yürü ya.
Çanta çarptım, iyi hadi.
Oğlum bende iki tane military yemeği var. Direkt seksen yiyecek, seksen susuzluk götürüyor.
Abisi
Müthiş bir şey. Hani kill çekmek zorunda değil. Abi üşüyorum ya, niye?
derken
Bildiğimiz üşüyorum şu anda. Geberiyorum üşümekten.
oyunda mı?
Ne bileyim abi, hayır normalde ya. Ha bir de şu ikinci haritaya baktım abi.
He.
Bok gibi, ne biçim bir şey öyle o.
Sen de haklısın.
Abi giriyorsun tamam mı? Bir tane bina var. İçinde hiçbir şey, loot falan yok. Böyle donuyor. Donmak için yapılmış. Test.
Yo, elbiseler buldun mu? Ev yapabiliyor sadece ev. <laughs>
Hani işte tek amacın ev.
P V A var abi, onun serverı yirmi kişi oynuyor.
Abi gördüm ben, girdim, adamlar hiç sallamıyor bile. Abi geberiyorum Allah'ını seversen diyorum, tamam mı, adam git kendine yemek bul diyor.
Donuyor böyle.
Hiç sallamıyor yani, boş ver.
Buraya yapacağız evi. Birimiz ağaç kesecek, birimiz yapacak.
Skype T V. Bende testere var mı? Yok. Ben pistolü de keserim, bir şey olmaz.
Şimdi dur.
Şimdi duruyorum.
Floor'u yap.
Bunda mermi.
Ok.
Oha, bunun şarjörünü almışlar. Tam attım. Bunun şarjörü var, mermisi yok.
Ha, o silahı ben öldürdüm, adamdan aldım.
Tamam.
Eşyası, silahın mermisi yoktu.
Hmm.
Nereye koyayım abi?
Nereye mi? Fark etmez ya. Burası bayağı güvenli bir yer aslında.
Koyayım o zaman, bekle.
Burası neresi lan? Forum mu burası? Değil değil mi?
Değil.
Ha tamam, hatırladım. Ace.
Ace.
O kadar çok yerde oynuyoruz ki artık.
Gel koydum.
Bunda depo yapabiliyoruz mu? Bu ülkede.
Aa, chest yok.
Senin karakterleri kullanırız artık.
Abi bozuk oldu. Al işte.
Kırdın mı?
Yok koyulmuyor. Ha, koyuluyor.
Farmın orada bir sürü kişi var lan.
Ok ok.
Araba sürenler falan. Uf. Biri öbürünü ezmeye çalışıyor. Öbürü ağacın arkasında saklanıyor. Ezmemesini sağlıyor. Öbürü arabadan indi abi. Bak ezemeyecek.
Odun lazım bana, odun odun.
Çıkardı silahı, taramaya başladı. Ha tamam, geliyorum bir dakika.